Logo Bulut ERP'de varlık kayıtlarınıza ilişkin hareketleri, varlık yönetimi, hareketler, varlık hareketleri seçeneği ile ulaşılan ekrandan ekleyebilirsiniz. Varlık kayıtlarınız için işletmeye alma fişi, işletmeden çıkarma fişi, tahsis fişi, kullanımı sonlandırma fişi ve görevlendirme fişi türlerinde kayıtlar eklenebilmektedir. İşletmeye alma fişi ile varlık kaydı kullanılabilir duruma getirilir. İşletmeden çıkarma fişi ile varlık kaydı kullanılamaz duruma getirilmektedir. Tahsis fişi ile varlık kaydının işletmeye alım esnasında belirlenen tahsis yerinden farklı bir tahsis yerine atama işlemi gerçekleştirilir. Kullanımı sonlandırma fişi ile ise tahsis edilmiş olan varlık kaydının geri alınması işlemi için kullanılmaktadır. Varlık kaydı sonlandırma fişi ile serbest durumuna gelmektedir. Tahsis fişi ile başka bir tahsis yerine alınabilir. Görevlendirme fişi ile varlık kaydının belirli bir süre görevlendirilmesi işlemi kaydedilir. İşletmeye alım, işletmeden çıkarma, tahsis ve kullanımı sonlandırma fişi kullanımları birbirine benzer şekilde ilerlemektedir. Yeni bir kayıt eklendiğinde fişe yansıyacak olan numara bilgisi için kayıt numaralama şablonlarında tanımlama yapılabilir. Fişe ait tarih ve saat bilgileri düzenlenebilir. Özel kod, yetki kodu ve belge numarası bilgileri değiştirilebilir. İlgili çalışan alanında ilgili çalışan bilgisi seçilebilir. Organizasyonel birim bölümünde fişe ait organizasyonel birim bilgisi belirtilir. Hareketler bölümünün varlık kısmında fişe konu olan varlık kaydı seçilmelidir. Kategori bölümünden varlık kaydının kategorisi seçildikten sonra kod veya açıklama alanındaki 3 nokta butonu seçildiğinde ilgili kategoriye ait uygun kayıtlar listelenecek ve seçim yapılabilecektir. Miktar ve birim bilgisi düzenlenebilir. Hedef tahsis yeri alanında varlık kaydının tahsis edileceği tanım belirtilmelidir. Tip alanında varlığın tahsis edileceği ambar, varlık, organizasyonel birim, çalışan, cari hesap veya serbest seçimi yapılır. Tip seçimine bağlı olarak kod veya açıklama alanındaki 3 nokta butonu seçildiğinde ilgili kategoriye ait uygun kayıtlar listelenecek ve seçim yapılabilecektir. Kaydet butonu ile işlem tamamlanır. İşletmeye alma fişi elle oluşturulabildiği gibi varlık kaydı üzerinde sağ tuş menüsündeki işletmeye al seçeneği ile veya satın alma kayıtları malzeme fişleri ile otomatik olarak oluşturulabilir.
İşletmeden çıkarma fişinde varlık kaydı ile birlikte mevcut tahsis yeri seçilerek kaydedilmektedir. Tahsis fişinde varlık kaydı mevcut tahsis yeri ile birlikte seçildikten sonra hedef tahsis yeri seçilerek kaydedilmektedir. Kullanımı sonlandırma fişinde varlık kaydı mevcut tahsis yeri ile birlikte seçildikten sonra hedef tahsis yeri serbest olarak gelmektedir. Görevlendirme fişinde çalışan ve görevlendirme tarih aralığı belirtilerek varlık kaydı seçilir ve işlem tamamlanır.